Yeni bölüm analiz kanalına hoş geldiniz. Analiz başlıyor. Hudutsuz Sevda son bölüm analizi. Zeynep'in hafızasını kaybetmesi, dizinin hikaye akışını dramatik bir şekilde değiştirdi. Bu durum, Kaan'ın manipülatif davranışlarına açık kapı bırakarak Zeynep'in Halil İbrahim'den uzaklaşmasına neden oldu. Zeynep'in Kaan'ın yanında kalması, Halil İbrahim için yeni bir mücadele alanı açtı. Zeynep'in hatıralarını geri kazanıp kazanamayacağı ve bu sürecin ilişkileri nasıl etkileyeceği merak uyandırıyor. Bu durum, dizinin ilerleyen bölümlerinde Zeynep'in tarafını seçme konusundaki kritik kararlarıyla önemli bir dramatik gerilim yaratacak. Arasındaki çatışma, Halil İbrahim ve İskender arasında kurulan geçici barış, Kaan'ın eylemleriyle yeniden bozulma riski taşıyor. İskender'in kardeşi ve Kaan'ın amcası gibi yeni düşman karakterlerin diziye dahil olması, bu iki karakterin ilişkisini daha karmaşık hale getirecek. Bu durum, Halil İbrahim'i hem Zeynep'i hem de çevresindekileri koruma konusunda daha sert kararlar almaya itebilir. Gelişmeler. Fikret, Nedime, Damla ve Şota'nın hapishaneden çıkma ihtimali, hikayenin yeni bir yöne evrilmesine olanak tanıyor. Bu karakterlerin dış dünyaya dönmesi, yeni ittifaklar ve düşmanlıkların oluşmasına zemin hazırlayacak. Özellikle Fikret'in, Halil İbrahim ile olan bağını güçlendirmesi bekleniyor. Bu durum, dizinin ilerleyen bölümlerinde düşmanlarına karşı güçlü bir savunma hattı kurmalarını sağlayabilir. Esme'nin babası ve güç dengeleri. Esme'nin babasının ve ailesinin diziye güçlü bir düşman olarak katılması, hikayedeki güç dengesini tamamen değiştirebilir. Esme'nin babasının, İskender ve Şeref gibi karakterleri bile korkutan bir otorite olması, Halil İbrahim ve müttefikleri için ciddi bir tehdit oluşturacak. Bu durum, diziyi daha da karmaşık ve aksiyon dolu bir hale getirebilir.